Abi afiyet olsun. Abi maşallahım var ha. Agop'un kazı gibi yedin ya. Bu kadar yemek yiyilir mi ya?
Agop kimdir ula?
Kazın sahibi de.
Ne dersin?
Ha buraya bir baksana abi, sabahtan beri tabak taşıyorum sana ya.
Ya oğlum ben daha fazla yerdim de akşam bir yere misafirliğe gideceğim, anladın mı? O yüzden bu kadar yedim, az yedim yani ha.
Ha bu azdı he mi?
Ha biraz. Sen de bana çok hizmet ettin ha.
Ne yapalım abi, görevimiz, baksana.
Sana ben bir bahşiş vereyim. Al bakayım.
Bu nedir abi?
10 lira da bahşiş verdim sana, beğenmedin mi?
Abi her seferinde bir tabak getirdim. Yani 10 lira bu bana hakarettir ya. Ayıptı abi ya.
Ne verecektik ula?
Hiç olmazsa bir 20 lira ver abi de ya.
Bak şimdi 20 lira veremem. Şimdi ben sana iki kez hakaret etmiş olurum. Bu bana yakışmaz. Çok ayıp olur.
He? Ulan hav emice. Gümrükteki polis emice değil mi ya? Ulan bu ne kadar yaşlanmış kaymış ya. He he he. Dur ulan. Çok kandırmışım onu. Gidip bir selam vereyim o.
Ya bu uşağı sanki bir yerden tanıyorum ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam torun.
Emice, yanlış tanımadım değil mi? Sen gümrükte değil miydin?
He, gümrükteydin.
Ya, gümrük polisiydin de.
He.
Beni tanıdın mı?
Ula seni sanki oradan temin çalırken de dikkatimi çekti. Seni böyle birine benzetiyorum da. Ya çıkardım çıkaracağım gibi yani ha.
Ama Emice sen ne kadar yaşlanmışsın ya. Ne hale gelmişsin böyle?
Ya yaşlandık da emekli olduk artık yani. Yaşımız kemale erdi yani.
Zor tanıdım seni.
He.
He, dedim iki tane sanayi ütüsü düzeltemez onu vallahi. Sen bayağı yaşlanmışsın Emice ya.
He tabii yaşlandık tabii. Ya Sen bu... Bir de...
Hani o motosikletle gelirdim. He.
Tabii ya, tabii. O hep o sinirden keçerdin karşıya motosikletle.
He.
Her defasında da ben arardım seni.
He.
O motosikletten de devamlı kum torbası taşırdın.
Motosikletimin arkasına iki çuval kum olurdu emice.
He, ben o kumları hep arardım, o çuvalların izini, kumların izini hep arardım. Bir şey bulamazdım. Kumdan başka hiçbir şey bulamazdım. Sen o karşı tarafa ne kedirirdin? Böyle şüphelenirdim senden, bir şeyler kedirdin oraya ama bir türlü de yakalayamazdım seni. Kumdan başka hiçbir şey bulamazdım. Ne taşırdın karşıya sen?
Emice bak sen emekli oldun.
He.
Ben de parayı buldum. Ben de emekliyim.
He.
Artık sana sırrımı verebilirim.
Ne diyorlar?
Hani senin o aradığın kumlar vardı ya.
He.
Onlar hikayeydi.
Nasıl yani?
Onlar göstermeli. Benim asıl işim neydi biliyor musun?
Ne diyorlar?
Çaldığım motorları karşıya getiriyordum.
Nasıl?
Buyur memur bey.
İyi günler.
İyi günler.
220 lan radara girdin.
Kürdükse çıkarık yani, yemedi hoş radarını.
Lan ne biçim konuşuyorsun? Radarımı yiyecekmiş. Bir defa girdin daha da çıkamazsın.
Çıkamazsak çıkamazık, ne yapalım yani?
Ehliyet ruhsatını ver bakayım, ceza keseceğim.
Ben sana demedim 220 ile gitme diye.
Tamam abi.
Radara gireriz diye demedim mi?
Ya ne bileyim ben, polis molis bir şey mi gördüm ya?
Radar yazıyordu yolda. Polis görmene gerek yok ki.
Madem yazı ed... Al abi sana.
Ben işe nasıl gideceğim şimdi?
Ya nasıl gidersen git, Allah Allah.
Annemi doktora getirecektim. Ehliyetimi al dedim, almadın.
Ya karı bir sus, Allah aşkına bir sus ya.
Yok o gün alırım, bugün alırım, yok. Daha yeni ehliyetini almıştın.
Hey hey.
Daha yeni verdin ehliyetini. Ne olacak şimdi?
Oy baygınlık geçireceğim.
Ula bu senin neyindi?
Hanım oluyor.
Senin hanım mıydı bu?
He.
Al bunu bakayım.
Niye abi?
Senin cezanı çoktan kesmişler. Sen istediğin kadar hızlı gidebilirsin.
He?
Ula silah kalabraya bakayım.
Buyur patron.
Ula ne oturuyorsun orada? Baksana orada da işçiler oturuyorlar. Şimdi işleri taksim etsene. Milleti çalıştır bakayım.
Tamam patron.
Hadi yürü.
Hemen gidiyorum patron.
Ulan sen kimsin? Gel bakayım abi. Ne dolaşıyorsun buralarda?
Şey abi, patronla görüşecektim de ben.
Patron benim.
Ha ben o gece silahlı bekçi lazımmış da abi, onun için gelmiştim.
Ha o uşak sen misin?
He abi benim.
Ha iyi, güzel. Bak görüyorsun burayı değil mi?
Görüyorum abi.
Bayağı büyük bir yer burası. Çok geniş bir arazide. Fabrikaya da görüyorsun, kocaman fabrika. Yani gece burayı kollayacaksın. Çok akıllı olman lazım.
Abi ben zaten şimdi gelmeden önce bütün araziyi dolaştım. Yani hakikaten büyük bir yer ama hiç yani o konuda sıkıntın olmasın. Yani emniyette en ufak bir sıkıntı yaşamazsınız abi. Ben yani silahlı eğitim aldığım için yani hiçbir şey olmaz burada yani, bana güvenin.
He. İyi, aferin. Şimdi sen burada gece bekçilik yapacaksın, anlıyor musun? He.
Tamam abi.
Şimdi seni ufak bir imtihan edeceğim yani.
Olur abi.
Bazı sorular soracağım sana yani.
Tamam abi.
Anladın mı?
Sıkıntı yok.
Şimdi diyelim ki gece ha oradan bir tane adam geliyor.
Gelsin abi.
Ne yaparsın?
Durdururum onu abi.
E adam durmadı.
Durmadıysa çeker vururum onu abi. Hiç sıkıntı değil yani. Yani adam vurmakta ben şey yapmam yani. Tereddüt yaşamam.
Fena değil. Diyelim ki bir akşamda 15-20 kişi geliyor. Ne yaparsın o zaman?
Onları da durdururum abi.
E durmadı adamlar.
E çeker vururum onları da abi. Sıkıntı yok.
Olmadı işte. Sen 15-20 kişi lan baş edemezsin.
E ne yapacağım abi?
O zaman emniyete haber vereceksin. Jandarmaya haber vereceksin. Onlar gereken şeyi yaparlar.
Ha, olur abi.
Anladın?
Olur olur.
He. Diyelim ki bir gece yine bekliyorsun.
Tamam abi.
Heh. Diyelim buradan bir inek içeri girdi, sana doğru geliyor. Ne yaparsın?
Durdururum onu abi.
Diyelim durmadı.
O zaman çeker vururum onu abi.
Olmaz. Olur mu öyle şey?
O zaman abi giderim jandarmaya haber veririm.
Ya ineğin jandarmalar ne alakası var? Emniyetten ne alakası var?
Ne yapacağım abi?
O, tutarsın onu boynuzlarından, tamam mı?
Ha.
Ha böyle çeke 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 gelip fabrikanın içine sokarsın onu. Keser yeri onu yani.
Ha, tamam abi olur ya, sıkıntı yok.
Diyelim ki bir akşamda karanlıkta ben çalıyorum. Ne yaparsın?
Durdururum seni abi.
Ula beni niye durduruyorsun? Ben patronum.
Ha, o zaman abi şey yaparım. Çeker vururum seni.
Ula niye vuracaksın beni? Ben senin patronunum, fabrikanın sahibiyim. Beni niye vuracaksın ki?
Ha, tamam abi, o zaman jandarmaya, emniyete haber veririm.
Ula ne alakası var jandarmadan, emniyetten ya? Ben patronum, buranın sahibiyim. Niye beni jandarmaya, emniyete haber vereceksin?
Tamam. O zaman abi tutarım boynuzlarından çeke çeke fabrikaya getiririm seni.
Nasıl?
Bir daha biri söz verdi mi bana, ebedi bir daha balığa çıkmam ondan. Uşağı simitler, nedirler bilmem. Dursun kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın. Ne ulan delilendi mi ne ettin? Kendi kendine konuşuyorsun.
Ya arkadaş böyle bir şey ben hayatımda görmedim ya.
Ne oldu?
Ya bizim ha Hüseyin yok mu?
Hangi Hüseyin?
Sanki tanımayasın da hangi Hüseyin değilsin be?
Ha bizim Dereli Hüseyin.
He.
Anlat bakayım ne oldu, ne etti sen?
Ya akşam beraberdik. Dedi Hacı, yarın sabah hazırlan, balığa çıkacağım.
He.
E ben de kalktım sabahleyin. Giydim mışamalarımı, giydim çizmelerimi bekliyorum.
E.
Ulan sen beni almadan git balığa. E hadi gittin. Adam tuttuğu balıklardan 1-2 kilo komşusuna vermez mi? O da yok.
Ya herkes dursun muydu? He? Herkes benim gibi olabilir mi? Ulan bak, balık dedin de aklıma geldi. Dün sabah sen başıma gelenleri bilmiyorsun.
Hayrola?
Sabah da 4 müydü, 5 miydi böyle hava açmamış.
He.
Uyandım. Hemen indim kayıkhaneye. Bu değil o benim ufak kayık var ya.
Biliyorum, biliyorum. He.
Kayığı attım suya kardeşim.
He.
Daha böyle birkaç kulaç gitmemiştim, oltayı attım.
Ha?
Olta elimden çıkacak.
Nedir?
Yahu yani balığın denizin dibinde kölgesini görüyorum, gözüm korktu.
Allah Allah.
Ama benden kaçar mı?
Mümkün değil.
Bir şey ettim kardeşim, aldım onu kayığa. Ha böyle karış ile ölçtüm onu, tam 30 metre balık.
30 metre mi?
Hemen çıkardım onu kıyıya. O benim katırı bilirsin, katırla inmiştim zaten aşağıya.
Biliyorum he.
He, halatlarla bağladım onu katırın arkasına. Katıra daha teh demeden katırın beli kesilsin, balık yere düşmesin mi?
Allah Allah.
Bak sabah sabah çektiğim eziyete de ha. Hemen aradım benim uşağı İdris'i. O en son bir damperli kamyon almıştım ya.
He. Evet.
Dedim ola kap kamyonu gel aşağıya. Geldi kamyonun arkasına yükledik onu, kamyonun kasasına sığmadı. O kadar büyük balık.
Ne der? Ula sağ helal olsun. Senin için çok büyük balıkçı derdiler de ben inanmazdım.
Ya benim bütün tuttuğum balıklar aynı ama ya.
Doğru diyorsun. E sen benim başıma geleni sormazsın.
Ne oldu?
Ula bundan 15 gün önce 4 arkadaş ava çıktık.
He? E?
Girdik ormana.
O bizim yukarıda meşalıkları.
He da beraber de gitmiştik senden.
E?
Girdik ormana. Böyle ormanın her köşesine böyle mevzilendik yani.
Her köşeye bir kişi yani.
Tabii tabii.
E?
Öyle yattım öyle bir kafalın dibine.
Sipere yani.
Tabii. Kollarım. O arada bir ses geldi bana.
Çaksan ula hemen.
Çakmadım oğlum.
E?
Yıktım ayağı tüfeği.
Vurdun mu la?
Ula o tikenler hep çekti birbirine. Gider bakarım yanlışlıkla vurdum arkadaşımı.
Kimi?
Arkadaşımı.
Yok ya.
He. Arkamdan bir ses geldi.
Oraya da çaksan.
Döndüm arkaya. Yıktım araya tüfeği. O çeliler maliler hep havalarda ucaya böyle.
Vurdun mu peki?
Vurdum. Gider bakarım yanlışlıkla vurdum ikinci arkadaşımı.
Birini de.
Tabii. Senin anlayacağın üç arkadaşımı da vurdum tabii böyle.
Ulan ne yaparsın?
Geldi köy korucusu. Onu da vurdum.
Köy korucusunu.
Tabii. Yanlışlıkla. Geldi ormancılar, onları da vurdum.
Ulan adam ormancıları tanımaz mı? Ormancıları niye vurdun?
Ulan yanlışlıkla. O mermi sesleri kardeşim köye kadar indi. Bütün köylü bindi kamyonlara, ormana doğru gelmeye başladı.
Ula bana bak. Sen köylüyü de vurmayasın.
Dursun bana bak. Paluğun boyunu yarıya endir, köylüyü kırdırma bana.
He? Ha buradan dönelim, bir şey olmaz.
Vay ulan vay. He. Hızlı gidiyorsun değil mi?
Tüh ulan telefonu da evde unuttuk.
Da dönünme. Ulan sen var ya sen.
Neyse buradan döneyim bari.
Bir daha şey ha. Dön dön. Dön bakayım dön. Bir de dönülmez lavasından dönüyorsun ha. Ben sana gösteririm şimdi dur.
Ulan nasıl da unuttuk telefonu evde ya. Ey anasının oğlu. Acele de işim var idi. Aksilik bu ya. Eyvah polis. Yandık.
Ne?
Buyur abi.
Niye buradan o kadar süratli gidiyorsun sen?
Abi acele bir işim vardı ya, yetişmem lazımdı da.
Acele işin vardı, yetişeceydin, değil mi?
He abi.
Ne yaptın? Bir de dönülmez lavasından dönmüşsün.
Abi ya cep telefonumu eve unuttum da mecbur dönmek zorunda kaldım abi.
Ha, cep telefonunu eve unuttun, mecbur döndün öyle mi?
He abi.
Peki o dönülmez lavasını görmedin mi?
Gördüm abi.
Niye döndün o zaman?
Abi levhayı gördüm de seni görmedim.
Nasıl?
Gir.
Selamun aleyküm savcı bey.
Aleykümselam, sen kimsin?
Temel Gargaris.
Niye geldin sen?
Ben gelmedim, zorla getirdi de beni.
Kim dedin sen?
Zorla getirdi de beni buraya ya.
Yok yok, ismin neydi dedin?
Temel Gargaris.
Bir dakika, sen o İstanbul'a gelirken kemiğiyle ortağını vuran adam değil misin?
Sana yanlış anlattılar savcı bey.
Nasıl yanlış anlattılar?
Yani olay bildiğin gibi değil yani.
Nasıldı olay, bir anlat bakayım bunu bana. Sen hem bunun cezasını da biliyorsun değil mi?
Yok ne du?
Eğer ortağını gerçekten sen öldürmüş isen bunun cezası idamdı, biliyorsun değil mi?
Ne dersin, idam mı?
He ya, asılacaksın.
Yok ya.
Sen o mevzuyu bana başından bir anlat bakayım. Ama bak, neyse onu anlatacaksın. Öyle hile, hurda, alavere, dalavere istemiyorum. Başından sonuna kadar doğru neyse onu anlatacaksın bana. Bir Rize kavurması, teneke kavurmalar, mavurmalar, işin içinde böyle çetrefilli şeyler varmış. Bir anlat bakayım ha bu mevzuyu.
Bu kavurma işini de dediler mi ya?
Ya benim her şeyden haberim var. Sen bana başından sonuna kadar adam gibi böyle doğru dürüst bir anlat bakayım ha bu mevzuyu.
Şimdi savcı bey, bizim bir tane böyle palıkçı motorumuz var.
Hı. Taka yani.
Yok taka değil, büyüktür.
Takadan büyük mü?
He.
Ha, siz bayağı yani iş adamısınız.
Aşağı yukarı.
Hı.
Yani. Şimdi biz ortağımla Rize'den kavurma tenekelerini yükledik.
Takaya.
Tabii. Oradan geldik Trabzon'a.
Hı.
Trabzon'dan da tuzlu hamsi tenekelerini yükledik. Tuzlu paluk tenekelerini de yükledik. Yola girdik öyle.
Denizden.
Herhalde karadan gidecek halimiz yok.
Her neyse tamam anlat.
Girdik yola. Deniz daha böyle çerçef gibi yani.
O kadar güzel yani.
Oo, olmaz böyle bir şey. Geldik o kiresini kestik.
Geldik çırdık o orduya. Orduya bir çırdık, bir çırdık. Bir fırtına, bir fırtına. Hapattık hapatacak yani.
Hava birden mi bozdu?
Birden patladı. Deryan geri döndük.
Ha, Trabzon'a geri mi döndünüz siz?
He.
Tekrar yola çıkacaksınız değil mi?
Çıktık, çıktık.
Ha.
Geldik, girdik yola gene.
Ha.
Kiresini geçtik.
İyi.
Orduyu da geçtik.
O da iyi.
Geldik yanaştık o Samsun'a.
Hı.
Nenem la ilahe illallah. Nenem la ilahe illallah.
Ne oldu?
Olmaz böyle bir şey. Deniz bir de karıştı mı?
Niye?
Bir kumbaşı yattı ki bir sağa dayanık, bir sola dayanık. Haçittik, haçidecek derken Samsun'dan geri döndük.
Ne, gene Trabzon'a mı gittiniz?
He.
Yola çıkacaksınız değil mi?
Çıktık, çıktık.
İyi, hadi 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 çabuk.
Geldik o kiresini geçtik.
Tamam.
Orduyu da geçtik.
İyi.
Geldik Samsun'u da geçtik.
Tamam. Oh.
Geldik girdik o Sinop'a. Ninem la ilahe illallah.
Ya gene ne oldu?
O Sinop'a bir kirdi, bir kirdi.
Ya kirmayın, arkadan dolanın.
O ince burun var yani, türküsü de var da ince öyle incedir, kaptanları hep seçer.
Ya sen yola gir, yola yola yola.
O ince burunda bir karıştık birbirine, ha böyle olduğumuz yere o motorla dönüyoruz. Tam dönüyorduk derken geri döndük.
Nereye? Gene Trabzon'a mı döndünüz?
Tabii.
Ulan bana bak. Çabuk yola çıkın, Trabzon'da yerleşmeyin.
Çıktık, çıktık. Geldik Giresun'u geçtik.
Geçin.
Ordu'yu geçtik.
Tamam.
Samsun'u geçtik.
Tamam.
Sinop'u geçtik.
Oh.
Yanaştık Zonguldak'a.
Heh.
O Zonguldak'a bir kirdik. Bir kirdik. O Zonguldak karışıyor. Her bir tane dalganın boyu 10 metre. Motor böyle tam Tibet salaydı. Deryan çeli.
Bana bak. Sakın bir daha geri dönme. Çabuk İstanbul'a gel.
He, keleğim de as beni, he mi?
He?
Ya oradan bir çay desene ba. Tilim tamama yapıştı ya. Ağzımı bir ıslayayım.
Ulan ne yaparsın burada?
Kediyle oynuyor.
Kediyle oynayasın.
Evet.
Anan oynadığını görürse var ya, seni de beni de budar ha. Kızdığını biliyorsun. Gel bakayım. Ne yaparsın?
Bir şey yedi mi acaba?
Ula ben sana demedim mi ha bu kediyi kaybet?
Ya uşak oynayıyor onunla, seviyor ya. O yüzden şey yapmadım ben de ya. Niye kaybedelim onu? Yazık günah ya. Duruyor da burada.
Ula günahtır da ne süt bıraktı ne yoğurt bıraktı, her şeyi yaladı yuttu. Bir kazan lahana çorbası yedi bugün.
Lahanayı yedi mi?
He yedi.
Eyvah.
Al onu da götür.
Oğlum ha çuvalı ver bakayım, götüreyim onu ha derenin kenarına bırakayım, dursun oralarda. İlla ki balıkçılardan malıkçılardan bir şey bulur. Gel bakayım. Gel, bundan sonra burada değilsin. Gel bakayım haydi.
Ula hadi geç sen de içeri bakayım. Hadi yürü.
Bu ne zaman geldi buraya?
Ula kedi yarım saattir burada. Sen neredesin?
Ben bunu derenin kenarına bıraktım. Dedim oralarda durur diye ama bu benden önce gelmiş buraya.
Ula ha bu kediyi kaybet. Vallahi yemek memek yapmam sana.
Tamam bu sefer var ya daha uzağa götüreyim onu, böyle ormanın kıyılarına kadar götüreyim. Oradan ebedi geri gelemez daha.
E hadi hallet o işi.
Gel bakayım. Tabii yatarsın. Bir tencere lahanamı yedin, ondan sonra yat. Karı bu ne zaman geldi?
Ula kedi bir saattir buradadır. Sen neredesin?
Ne bileyim ben onu ta ormanın kıyısına bıraktım. 2 saate anca geldim. Bu benden bir saatte önce geldi değil mi?
He.
Ulan bu nasıl bir yaratıktı böyle ya? Ulan ben sana var ya edeceğimi biliyorum. Şimdi bunu var ya ta ormanın en derinlerine götüreceğim. Eğer ondan sonra var ya bir hafta arasın yolu bulamaz. Ben bu edeceğim bir.
E hadi bakacağız.
Gel bakayım gel gel gel.
Baba götürme onu. Sus ula.
Ya götürme.
Sus.
Ulan susuzluktan da dilim damağıma yapıştı. 10 saatte ormanın içine dolanıyorum. Kediyi kaybedeyim deyken ben kayboldum. Telefon çekeyim mi? Bari evi arayayım da Fadime'ye haber vereyim. Bir çizgi çekeyim herhalde. İnşallah çıkar. Çalayım.
Efendim?
Alo Fadime.
Ula Dursun. Sen neredesin? Ha bu kedi 6 saatten beri burada da sen ortalıkta yoksun.
Kedi geldi mi gene?
He geldi.
Oy canına kurban oldum. Ya bir devuğa da gelsin alsın beni.
Nasıl?
Buyur kardeşim.
Sağ olasın Temel amca. Fındığı sattık mı ödeyecek hesabı.
Tamam kardeşim. Tamam, güle güle.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne dey bu? Kim idi bu?
O bizim o yukarı köyden Hasan'ın uşağıdır da.
Ne dey?
Ya devamlı alışveriş yapar benden. Ya dedi bana ki fındığı sattığım zaman bütün hesabı kapatacağım yani.
Bu şimdi senden uzun zamandan beri alışveriş ede, fındığı sattığı zaman senin hesabı ödeyecek he mi?
He?
Ula bu seni kandırıyor.
Nasıl yani?
Ula bunun fındığı yok ki.
Ne dersin?